Tatil bitti. Ekim'in başları gibi meclis zahmet etti de toplanmaya başladı. Meclis toplanınca doğal olarak yargı paketleri konuşulmaya başlandı. O zaman şu 11. yargı paketini bir inceleyelim. 2-3 yıldır bu kanalda yargı paketleriyle ilgili video çekiyorum. Yargı paketleriyle ilgili normalde 1, 2 veya 3 tane videom olur. İlk videom kanun teklifinin metni yayınlandıysa, ikinci videom komisyon kararı neticesinde, üçüncü videomda meclisin onayına sunulduğunda eğer olursa dördüncü de nasıl uygulanması gerektiğiyle ilgili. Fakat bu 2-3 yıldır hiçbir zaman yalan bir şey söylemedim. Yalan konuşmadım. Her zaman net olunmasını tavsiye ettim. Umut tacirliği yapılmamasını tavsiye ettim. Bu sebepten dolayı yine dürüst bir şekilde başlayalım. 11. yargı paketiyle ilgili somutlaşmış, netleşmiş herhangi bir şey yok. Bakın kimse de yok. Sadece bende değil. Kimse de yok. Ama ne konuşuluyor? Gündem genelde konuşulanlar konuşuluyor. Öyleymişmiş, ondan duyduydum, vay efendim sızdırıldı gibi bilgiler. Bu gündemdeki hususları değerlendireceğim ben de. Fakat 8. 9. 10. yargı paketinde neler konuşuldu, neler geldi? Önce çok kısa bir şekilde bunları bir değerlendirelim. 11. yargı paketini anlamamız ve değerlendirmemiz daha kolay olur. 8. yargı paketi konuşulmaya başlandı. Yine her yargı paketinde olduğu gibi umut tacirleri çıktı piyasaya. Kim? 1. Siyasiler. 2. Basın, medya. 3. Maalesef bazı meslektaşlar. 8. yargı paketinde dediler ki Cumhuriyet'in 100. yılı, 100 yılın affı gelecek, kesin gelecek, genel af bu sefer kesin geliyor dediler. Ne geldi? 31 Temmuz 2023. Eşit olmayan, adil olmayan bir düzenleme. Tam yürürlüğe girecek 8. yargı paketi. Dediler ki 4'te 4'leri çıkaralım, 9. yargı paketinde uygularız. Neyse zaman hızlı bir şekilde geçti. 9. yargı paketi geldi. Dediler ki genel af geliyor. Bu sefer kesin gelecek. 100 yılın affı gelmedi ama 9. yargı paketinde gelecek. 31 Temmuz eşitsizliğini gidereceğiz. Disiplin affı gelecek. Aynı zamanda ehliyet affı gelecek vesaire vesaire vesaire. Yine umutlar verildi. Peki 9. yargı paketi tam yürürlüğe girecek. Dediler ki biz 9. yargı paketini ikiye böldük. 4'te 4'leri ilk aşamasında çıkarız, 2'de uygularız dediler. Sonra ne oldu? Bomboş bir paket. Bomboş. Sonra 10. yargı paketi konuşuldu. 10. yargı paketinde APO çıkacak var ya, bu sefer kesin genel af gelecek. Örtülü af, özel aflar gelecek. Disiplin affı, ehliyet affı, 4'te 4'lere ilişkin düzenlemeler, infaz düzenlemeleri vesaire vesaire gelecekti, gelecek dendi. Bu biraz daha tatmin edici denilebilirdi. Çünkü 4'te 4'lere ilişkin düzenleme geldi. Şimdi 11. yargı paketine geldik. 11. yargı paketinde ne konuşuluyor?
Bu sefer kesin af gelecek. Yok gizli af gelecek, örtülü af gelecek, özel af gelecek, disiplin affı gelecek, ehliyet affı gelecek. 31 Temmuz 2023 eşitsizliği giderilecek dendi. O zaman biz şu 31 Temmuz 2023 eşitsizliğinden bir bahsedelim. 31 Temmuz 2023 tarihinden önce cezası kesinleşmiş olanlara kapalıda 3 yıl, açıkta 3 ay gibi bir düzenleme gelmişti. Bu niye eşitsizlikti? Çünkü cezaevinde diyelim iki kişi koğuş arkadaş. Diyelim ki benim cezaevindeki yatar sürem koğuş arkadaşımdan daha az. Ama onun dosyası kesinleşti diye benden fazla cezası olmasına rağmen şu an dışarıda. Niye? Çünkü onun mahkemesi hızlıydı. Onun mahkemesi dosyayı kesinleştiriverdi 31 Temmuz 2023'ten önce. Ben böyle kaldım. Bir dönemde niye eşitsizlik vardı? 4'te 4'lere gelmeyecek gibi bir durum vardı. Şimdi yine 4'te 4'lere geldi. Ama bu sefer de dediler ki bazı suçlar kapsam dışı bırakıyoruz vesaire vesaire. Eşitsizlik sürekli devam ediyor. Elini attıkları yerde bir eşitsizlik oluyor. Bu 31 Temmuz 2023 tarihli düzenlemenin infaz indiriminin tekrardan düzenlenip adil, eşit bir hale getirilmesi gerekiyor. Ya da çok daha iyi bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Bu bir ihtiyaçtır. Daha önceden 10. Yargı paketinde 9. Yargı paketi videolarımı izleyin. Ne dedim orada? Dedim ki her yargı paketinde umut verirler fakat hepsini birden getirmezler. Tüm eşitsizlikleri birden gidermezler. Çünkü ne yapacak? Bir sonraki yargı paketine de umut verip de bir şeyleri vermesi lazım değil mi? Aralara serpiştire serpiştire getirecekler. Peki 31 Temmuz 2023 eşitsizliği giderilir mi? Buna ilişkin net bir şey söyleyemeyiz. Adalet Bakanı çıkıyor bir yerde sanki gelecekmiş gibi konuşuyor. Öbür tarafa çıkıyor, aa diyor. Hiç duymamış gibi 31 Temmuz 2023'ü hiç duymamış gibi, ilk defa soruluyormuş gibi de bakabiliyor. Yani bundan dolayı yargı paketinin metni netleşmeden hiç kimse geliyor veya gelmeyecek diyemez. Ha ne zaman yargı paketinin metni net yayınlanır? İşte o zaman ben zaten hemen bununla ilgili bir video çekeceğim, kanalda paylaşacağım. Peki genel af gelir mi? Genel afla ilgili ben kanalda çok net açıklayıcı bir video çektim. Genel af nedir? Özel af, örtülü aflar nelerdir? İnfaz indirimleri nelerdir? Ben bunun detaylı bir şekilde anlattım. Fakat özet bir şekilde yine bahsedelim. İlk genel af 1922'de, son genel af 1974'te geliyor. Rahşan affı genel af değildir, özel aftır. Genel af demek sabıkanız da siliniyor. Anadan doğmuş gibi hiçbir sabıka olmadan cezaevinde hiç kimse kalmadan dışarı çıkıyor. Özetleyecek olursak genel af budur. Gelişmiş ülkelerin %99'unda genel af gelmez. Çok ekstrem olayların olması lazım. Ya bizim ülkemiz son 30 yıldır nasıl ekstrem olaylar atlattı bir düşünün. Hangisinde geldi? 80 darbesinden sonra geldi mi? 98'den sonra geldi mi?
2010'dan sonra geldi mi? 2016'dan sonra geldi mi? Gelmedi. E peki bundan sonra gelmesi için ekstrem sebep ne? 50 yıldan fazla süredir gelmeyen genel affın gelmesinin sebebi ne? E peki size soruyorum. Seçim ne zaman? 2028'de. 2028'de seçim varken seçime kadar af gelecek bile olsa getirirler mi? 10. Yargı paketi videomu izleyin. O zaman da diyorlar APO çıkacak, kesin geliyor diye. Geldi mi? Gelmedi. Ha, özel aflar, örtülü af dediğimiz aflar, infaz indirimleri vesaireler gelir. Ama genel affın gelmesi çok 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 zor. Ha, kimse gelmez diyemez ama gelmesi çok zor denir. Benim öngörüme göre %99.99 gelmeyecek. Bakın burada da şöyle bir durum oluyor. Umut tacirlerin en sevdiği husus bu genel af. Uf, bir genel af konuşalım hemen. Yargı paketi gelsin de bir genel af konuşalım. Basın niye? Biz hemen tıklanma alacağız. Bizim kanallarımız izlensin, bizim kanalımız konuşulsun. Bakıyorsun siyasiler söylemek istediği husus varsa 2 dakika 30 saniye yalandan bir genel aftan bahsederler. Sonra asıl söylemek istedikleri, empoze etmek istedikleri şeyleri söylerler. Meslektaşlar ne yapıyor? Meslektaşlar da gidiyor cezaevinde müvekkilleri kandırıyor. Bakın benim hafta sonlarım cezaevinde geçer. Belki her hafta sonu 10 tane, 15 tane müvekkille görüşürüm. Cezaevine bir gidiyorum. Diyorlar ki cezaevindeki koğuş arkadaşımın avukatı demiş ki, ne demiş? Bu sefer kesin af geliyor. Öyle mi? Kesin af mı geliyor? E peki geçen yargı paketinde de kesin geliyor demişti aynı avukat. Niye gelmedi diyorum. Ne diyor biliyor musun? Gelecekmiş de hükümet getirmedi. Bak bak uyanağa bak. Eğer ki af gelse diyecek ki bak benim çok güçlü bağlantılarım var. Her yerde kaynaklarım var. Kimse bilmeden ben sana söyledim diyecek. Getirmeyince ne diyor? İktidar getirmedi, hükümet getirmedi. Zaten %50 ihtimal var. Ya gelir ya gelmez. Hangisi tutarsa. %50-50. Koca koca profesörler bile yalan söylüyor bu hususta. Mesela hocamız Ersan Şen 2013 yılında af gelecek dedi. Çıktı 2023 yılında 100. yıla özel af geliyor, kesin geliyor dedi. Şimdi çıkmış yine aynısını söylüyor. Şimdi ben size soruyorum. 2023 yılında kesin gelecek dedi mi? Dedi. Şimdi bu adam İstanbul Üniversitesi'nde zamanında hukuk fakültesinde ceza hukuku profesörü. Bu adam basında da güçlü. Eli kolu uzun. Gerek siyasi olarak uzun, gerek basın olarak uzun, gerek hukuk camiasında doktrin olarak uzun. Bu adamın kesin dediği bir şey gelmediyse o zaman Ersan hocamız ya yalan söylüyor ya da rant peşinde koşuyor. İkisinden birisi. Keza burada genel af kesin gelecek deyip de gelmiyorsa bu söylediğim kesin gelecek diyen herkes için geçerli. Birisi genel af gelecek dedi ve gelmediyse ya rant peşinde koşuyordur ya da yalancıdır. Denetimli serbestlik, koşullu salıverilme, disiplin affı, ehliyet affının gelme ihtimali var mı? Var.
Gelmeme ihtimali de var. Çünkü niye net konuşamıyoruz? Birincisi daha yargı metni net açıklanmadı. İkincisi de gündemde konuşulan hususlarda bir öyle diyorlar, bir böyle diyorlar. Bana göre koşullu salıverilme, denetimli serbestlikle ilgili hususların gelme ihtimali disiplin affı ve ehliyet affından yüksek. Çünkü niye? Denetimli serbestlik ve koşullu salıverilme ile ilgili düzenlemeyi bekleyen kişi sayısı daha fazla olduğu gibi daha çok kamuoyu var. Oradaki beklenti daha büyük. Disiplin affı ile ehliyet affı neredeyse hiç konuşulmuyor. Eğer ki bir düzenleme gelirse bence denetimli serbestlik ve koşullu salıverilmeye ilişkin gelebilir. Şimdi 11. Yargı paketinde artık daha ciddi konuşulan hususları çok hızlı bir şekilde geçelim. Sonra bu paketi genel olarak bir değerlendirelim ve yorumlayalım. İlk konuşulan ciddi hususlardan biri suça sürüklenen çocuk. Diyorlar ki 15 yaşını doldurmuşsa, 18 yaşını doldurmamışsa bunun alacağı ceza 24'ten 27, 12'den 18'e çıkartıyoruz diyorlar. Bir diğer hususta dolandırıcılık, hırsızlık, bilişim suçları, siber suçlar, meskun mahalde silahla ateş etme, yol kesme vesaire hususların yanında cinsel suçlar açısından ve LGBT açısından suçların cezasının arttırılıp azaltılması, suç tiplerinin değiştirilmesi veya yeni suç tiplerinin çıkması hususu konuşuluyor. Bir diğer husus da cezaevi idare ve gözlem kurulunun yetkilerinin genişletilmesi. Bakın bu husus benim en çok canımı sıkan hususlardan biri. Çünkü bana göre bu anayasaya aykırı, Anayasa Mahkemesi'nin buna müdahale etmesi lazım. Denetimli serbestlik süresi gelmiş, tam çıkacak, bir kurula çıkaralım. Kurulun takdirinde. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Şimdi bir kişinin üzerindeki hürriyeti bağlayıcı cezayı verecek kurum, müessese bellidir. Ya bir cumhuriyet savcısı dahi birini tutuklu yargılamak istiyorsa sulh ceza hakiminin önüne çıkarıyor. Diyor ki ben bu kişinin tutuklu yargılanmasını talep ediyorum diyor. Ve o kişinin hürriyeti sadece hakim kararıyla oluyor. Şimdi bizim kanunumuz belli. TCK'dan cezayı aldı birisi, gidiyor infaz kanunu. İnfaz kanununda da zaten bizim ne kadar yatacağımız, nasıl yatacağımız, ne şekilde yatacağımız belirlenmiş. Sen bir tane düzenleme çıkartıyorsun kurulun önüne. Bu kurul her yerde aynı mı? Keyfiliğin olup olmayacağının garantisini verebiliyor musun? Bir ülke yasama, yürütme, yargı ile yönetilir. Üçü birbirinden bağımsız olması lazım. Yani yargı organı içerisinde de iddia makamı, karar makamı, savunma makamı vardır. Kişinin hürriyetini bağlayıcı cezayı verebilecek veyahut da kararı verebilecek tek merci hakimdir. Yasama ve yürütme. Bu iki organ dahi bir kişinin hürriyetini bağlayıcı ceza veya karar veremez. Yani benim hürriyetim, benim özgürlüğüm eğer ki kısıtlanacaksa bu kararı verecek tek merci kimdir? Hakimdir. Peki şimdi ne oluyor? Adamın denetimli serbestlik süresi gelmiyor. Seni bir kurula çıkaralım. Peki sorum şu. İzmir'deki kurulla Kırşehir'deki, Aksaray'daki, İstanbul'daki kurullar bir mi? Burada keyfiliğin olmayacağının garantisini kim verebilir? Bir diğer husus, doğru bir şekilde uygulanacağının kararını kim verebilir? Bakın ben İstanbul'dayım. Sırf gözlem kurulu yüzünden atladım Akdeniz'e gittim geçen ay.
Niye? Benim bir müvekkil vardı, hükümlüydü. Bir kanun maddesine dayanarak onun hükmünü kaldırdık. O kaldırdığımızda yine mahkeme kararı ve mahkeme kararında şu yazıyor. Diyor ki geçmişe yönelik herhangi bir düzeyde hüküm ve sonuç doğurmayacak şekilde bu hüküm düşürülmüştür, bu hüküm kalkmıştır. Böyle bir karar verelim de müvekkili salmıyorlar. Müvekkilin o anda sıfatı ne tutuklu ne hükümlü. Ama cezaevinden çıkamıyor. Niye? Çünkü cezaevi idare ve gözlem kurulunun onayı olmadan çıkamazmış. Ne alakası var ya? Bu adam tutuklu değil, hükümlü değil. Niye orada? Atladım gittim oraya. Görüşüyorum. Ne diyorlar? Kuruldakiler yok. Yerindekiler yok. Müvekkilinizi çıkartamayacağız. Bekleyeceksiniz. 2 hafta bekleyecekmişim kurulun toplanmasını. Kavga, dövüş, patırtı, kütürdü derken zar zor dövüşe dövüşe. Suç duyurusunda buluna buluna çıkarttık müvekkili. Ben niye uğraşıyorum? Ben İstanbul'dan oraya niye gidiyorum? Peki diyelim ki avukatı olmayan birisi ne yapacak burada? Böyle bir düzenleme varsa buna Anayasa Mahkemesi'nin müdahale edeceğini kesinlikle düşünüyorum. Müdahale etmeyecekse bile etmesi gerekiyor. Bu bir zorunluluktur bence. Özetle bu hususların hepsi konuşulan şeyler, net şeyler değil. Benim takipçilerim biliyor. Neyi biliyor? Ne zaman ciddiye almaları gerektiğini. Çünkü yargı paketinin nasıl yapıldığını biliyorlar. Daha önceki yargı paketi videolarımda anlattım ama çok kısa bir şekilde özet geçeyim. Bir milletvekili kanun teklifini alıyor. Yargı paketi diyelim. Yargı paketi teklifini alıyor, götürüyor, meclise veriyor. Meclis başkanı alıyor, komisyonu yolluyor. Komisyon onaylayınca meclise gidiyor. O zaman bizim önce bu yargı paketi metninin, meclise verilen yargı paketi metninin net bir şekilde açıklanmasını beklememiz lazım. Bekledik. Sonra komisyon tarafından onandığında, onaylandığında ciddiye almamız lazım. Artık daha çok umut besleyip heveslenebiliriz. Sonra meclisten onaylandığında artık umut ve heveslenme diye bir şey yok. Zaten yargı paketi geçmiş olacak ya da geçmemiş olacak. Geçtiyse dördüncü aşamada bunun nasıl uygulanacağını yine biz anlatacağız. Fakat ne olursa olsun gündemde ufak tefek sızıntılar, ufak tefek bilgi paylaşmaları, nabız yoklamaları oluyor. Yine bazı maddeleri muhtemelen sızdırdılar, nabız yokluyorlar şu anda. Çünkü biz daha önceden de diğer yargı paketlerinden de biliyoruz. Bir nabız yoklanır. Ondan sonrasında verilen tepkiye göre bazıları belki çaktırmadan çıkartılır, eklenir. Oturdum ben iki tane milletvekilinin basın açıklamasını izliyorum. Gülistan Koçyiğit, Sevda Karaca mı neydi? Acayip acayip konuşuyorlar. Ya desenize bir, cezaevlerinin doluluk oranı Avrupa'da birinci sıradayız yoğunlukta. Cezaevinin yoğunluğunda insanlar üst üste tıklım tıkış desene. İki, siz bu insanlara söz verdiniz, bu sözünüzü tutun desene. Üç, eşitsizlik var, bu eşitsizlikleri giderin infaz düzenlemelerinde desene. Ne söyledi? Ne söylediler? Ben size söyleyeyim. Hani meşhur bir laf vardır, amadan sonrasını at diye. Oturdular, ikisi de aynı konuşmayı, aynı metni söyledi neredeyse. Başta LGBT ama amadan sonrasını at. Çocuk suçlarının arttırılması falan filan. Ben size söyleyeyim, o çocuk suçlarını falan da bu LGBT'yi sevimli göstermek için yapıyorlar. Oturmuşsun, senin en büyük derdin LGBT.
Ya tamam yapacaksan yap. LGBT'den de bahset. Bahsetme demiyorsun. Ama önceliğin bu düzenlemeler olsun. Önceliğinin infaz düzenlemesi olması lazım. Ondan sonra git bahset neyden bahsetmek istiyorsan. Ama iki tane ana metni var konuşmanın. Birincisi LGBT, ikincisi çocuk. Niye çocuk var? Çok mu dert ediyorlar çocuklar? Alakası yok. Sırf bu LGBT ile ilgili konuşmalarını sevimli göstermek için. Biz de yedik. Biz de yedik yani. Yargı paketinde verilen sözlerin hepsinden iktidar sorumludur. Bu sözleri tutmak zorunda. Ama bu sözleri tutturmaktan da muhalefet sorumludur. Maalesef ateş düştüğü yeri yakıyor. Çoğu insan cezaevi koşullarından bir haber. Kendi başına gelmeden çoğu hususu anlamıyor. Önyargılı bir şekilde. Yatsınlar da şöyle de böyle de. Cezaevindeki insanlardan bazıları tutuklu. Sonradan beraat alıyor. 2 sene, 3 sene, 5 sene suçsuz yere yatan insanlar da var. Ne oluyor? Sen o insanları nasıl koşulda yatırıyorsun? Hayatın 3 senesi, 5 senesi geliyor mu? Gelmiyor. Aileler desen zaten her gün perişan. Kapalı görüşlerine gidiyorlar, açık görüşlerine gidiyorlar, kıyafet yolluyorlar, para yolluyorlar. Cezaevindeki mahkum avukattan bir haber gelecek mi vesaire bekliyor ve en büyük beklentisi, en büyük ümidi her zaman bu yargı paketleri, bu umutlar oluyor. Ve maalesef bu umut tacirleri de her zaman bu insanları kandırıyor. Çünkü kendi başına gelmemiş, gelmediği için bilmiyorlar maalesef. Ve mahkum yakınları da doğal olarak yine sağa sola bakıyor. Gelecek bir habere, bir umuda, bir teselliye bakıyorlar maalesef. Bir kişi doğru da söylese, yalan da söylese yeter ki bir haber gelsin diye bakıyorlar. Fakat video içerisinde anlattım. Bir ülke yasama, yürütme, yargı ile yönetilir dedim. Yargının 3 saç ayağı var. Bu 3 saç ayağından birisi iddia makamı, suçlayıcı makam savcılıktır. Biri karar makamı hakimlerdir. Bir diğeri de savunma makamı avukatlardır. Avukatın görevlerinden biri de kamuoyunu doğru bilgilendirmek. O zaman biz de görevimizi yapalım. Bundan sonra bir karar aldım. Her pazar saat 15.00'da yargı paketiyle ilgili bir tane video çekeceğim.